Evet, merhabalar bugün. Five Nights at Freddy's 2 ile karşınızdayım. Topluluk kısmında bir anket başlatmıştım. Undertale'ın 3. bölümü veya işte fnaf 2 diye. FNAF 2'yi seçtiniz. O yüzden videosunu çekiyorum. Zaten oynayasım da vardı yani. Şimdi direkt birinci geceden de başlayabiliriz ama burada 3. geceye kadar oynamışım ben zamanında. Hani daha aksiyonlu geçmesi için 3. geceden başlayabiliriz. Öyle yapalım madem. Ama ben mesela FNAF 2 normalde pek sevmem çünkü beceremiyorum yani. Mesela Foxy falan geldiğinde onu nasıl engelleyeceğimizi falan bilmiyorum. O yüzden biraz zorlayacak büyük ihtimal bize oyun. Öyle düşünüyorum yani. Telefonu kapattım. Gerek yok şimdi başımız ağrımasın. Evet. Geldik gene o lanet restoranta. Ne oluyor la? Ne oluyor? Ananı bak işte geldi abi, bunu nasıl şey yapacağız? Ya ben niye 3. gecene başlattım ki? Bunu böyle böyle bir şey yapmam lazım, bilmiyorum. Yapayım. Git lan. Oğlum gitsen artık. Gitmiyor vallahi, bok yedik, öldürecek bizi. Ananı. Aa, gitti mi? Vallahi gitti, tamam anladım. Böyle habire spam atmamız lazım CTRL'ye. Okey, anladım ya. Ben bir an ilk geceleri zannettim, o yüzden biraz rahattım da. Hemen gelmeye başladılar vallahi. Şu kutuyu biraz kontrol etmek lazım. Bu arada FNAF 2'ye de hani fan yapımı olarak bir plus şey yapmışlar, remastered yani. Onu da istersen de oynayabiliriz. Bak gene geldi bir şey. Bak gene geldi bak. Şöyle şöyle spamlıyorum. Umarım doğru yapımdır bu arada. Daha demin şansa da gitmiş olabilir. Saat 1 oldu. İyi ilerliyoruz. Büyük ihtimal öleceğim ama. Abi git artık daha. Gitmiyor. Ananı satayım, gitmiyor. Ha gitti. Tamam. Şunu direkt basalım. Güzel. Üçüncü gece galiba Foxy bizi bayağı bir şey yapacak. Darlayacak. Çünkü daha diğerlerini görmedik. Veya bu çok erken geldi, bilmiyorum. Olabilir. Burada aa! Bak eski animatörden gitmiş buradan. Bonnie falan. Vallahi gelebilirler ha. Ne oluyor? Ha, yine Foxy geldi. Onun nasıl gidecek bunlar? Ya bu öldürür ki beni. Yarraydık. Nasıl getireceğim onu? Böyle seri seri oynamam lazım.
Ananı lan oğlum. Kendimden korktum ya. Öleceğim. Tamam. Şunu fullleyeyim de. Hah. Gitti galiba. Oo, daha çok yakınlaştılar. Gitmedi abi, dur. Şöyle şöyle yapayım. Biri geldi bu arada havalandırmadan. Gelmemiş. Oğlum flash'ım bitiyor lan. Gidin artık. Lan hadi. Abi gitmiyorlar. Aa, şarjım bitti flashlight olarak. Yani sol yukarıda öyle yazıyor. Oğlum gitseniz artık. Öldüm. Vallahi öldüm. Biri gitti ama hangisi bilmiyorum. Hatta X'e gitmiş, güzel. Saat 2. Oğlum eli ananı tut. Çok geç kaldım, öldüm ki. Vallahi öldüm. Oo, ananı tut. Ya. Abi bir an kurtuldu zannettim, yemin ediyorum var ya, mutlu olmuştum ya. Vallahi olmadı, başaramadık. Bence ilk geceden başlayalım, daha rahat olsun ya. Hadi bakalım, birinci geceden başlıyoruz. Daha demin vallahi ilk oynayışıma göre bence iyi oynadım yani. Öyle düşünüyorum ben kendimce. Bakalım bu gece başımıza neler gelecek. Ya büyük ihtimal birinci gece fazla bir şey olmaz ama. Hatta bu gecede büyük ihtimal kutu da şey olmuyor. İnmiyor yani. O yüzden bayağı rahatım. Abi tiplere bak ya. Sanırım fnaf 2 FNAF 1'den daha önce. Yani bunu da tekrar yenilemişler mi yani o zaman FNAF 1'de? Anlamadım vallahi. Çok garip bir hikaye şeyi var. Zaman çizgisi var yani. Abi her an böyle bir şey atlayacak gibi hissediyorum ya. Bu arada daha çok böyle FNAF videoları isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de tekrar oynamaya başlarım. Zaten bir ara çok fazla çekmiştim videosunu. Güzel olur yani. Ha bak bu kameralar şunları şey yapıyor, gösteriyor. Tamam. Çok korkunç bir atmosferi var bu oyunun ya. Ya çoğu kişi ikinci oyunu sevse de ben birinci oyunu daha çok seviyorum yani. Bence daha güzel hissettiriyor. Pardon, daha gerçekçi hissettiriyor yani. Mekan tasarımı falan daha gerçekçi. Ama bayağı bir eksiği olduğu için tabii ki de fnaf 2 daha güzel şey anlamında. Detay anlamında. Daha da oynayayım bir ya. Aa bak bu başladı. Ama çok yavaş şey yapıyor. Değil mi? Aynen. Baksana bayağı yavaş.
Ya şu maskeyi takınca var ya benim için daralıyor ya. Adam öyle bir nefes alıyor ki. Nefesim kesiliyor yemin ederim. Ama şu ana kadar mesela hiç Puppet'ın jumpscare'ine yakalanmadım ben. Çünkü hep buna odaklanıyorum ben oyun oynarken. Aa bak Chica çıktı yerinden. Nereye gitti ki? Ha buradaymış lan, pardon görmemişim sadece. Allah Allah. Bu gece niye uyudu bunlar ya? Çünkü 3. geceye göre çok çok yani bayağı sakin geldi. Oğlum buna ne kadar biri geldi. Ses geliyor. Vallahi ses geldi. İlk geceden ölürsem var ya ağlarım ha şu an. Ha bak bu ayrılmış yerinden. Oy bu ne çıkmış? <laughs> Oy ne ya? Vallahi her yerde olabilirler. Tamam. Bu da burada tamam. Şu ikisine baksam yeterli. Şerefsize bak ya. Başka yerine ayrılan yok herhalde. Aa bak. Fener gitti. Açamıyorum lan artık. Vallahi açamıyorum. Ben nasıl anlayacağım bunların geldiğini peki? Aa geldi bir şey. Öldük ki. Vallahi öldük. Abi feneri niye bu kadar harcadım ben ya? Oğlum çıkacaksan çık artık. Öleceğim. Vallahi şu an var ya. Hadi saat 5 lan. Belki geçeriz. Heh. Tamamdır. Uf. Vallahi var ya. Son saat öyle bir gerildim ki. Allah kahretsin yaşlandım ya bir saatte. İkinci geceyi de oynayalım. Büyük ihtimalle zaten öleceğim. Fazla sürmeyecek yani. Bu sefer flash'ı ama daha tutarlı kullanmam lazım. Yani bayağı ihtiyacımız var. Bir de hızlı bitiyor. İkinci gece galiba Foxy gelmiyor. Üçüncü gece başlıyor. Onun dışında aynen ya. Gene bu robotlar gelecek. Şunlar falan da gelmiyor. Öyle hatırlıyorum. Ananı... Abi Mangle geldi buraya. Bir şey yapmam gerekiyor mu? Mesela. Bonnie gitmiş mi bu arada? Gitmiş. Çok güzel. Mangle geldi. Bunu da bir ihtimal şöyle yapacağım. Foxy gibi. Haber spam yapacağım. Hadi git artık ya. Hadi lan. Oğlum Bonnie'ye bakamıyorum bak senin yüzünden.
Abi ben kör oldum senin yerine. Vallahi var ya. Bak flash'ını da bitirdi. Hah gitti. Aa Foxy geldi. Abi. Ananı. Ne oluyor ya? Ananı şey de geliyor. Bir şey bir şey çocuk. İsmini unuttum. Balon boy. Bunu sarmam lazım, unuttum.
Hello.
Unuttum.
Hi.
Elim ayağım dolandı. Ananı. Öldük ki. Vallahi öldük. Ananı. Neden? Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok FNAF videosu isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. İyi günler.